Arkadaşlar. Allah ses ses yok. Dur açayım sesi. Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepinizin beklediği seri Tutturru, tutturru, tutturru. Melon sün Ay, sünnete gitmek istemeyen melon part üç. Part unuttum bir anda. Neyse hadi geçelim.
Ya baba yine mi beni sünnete götürecek?
Evet oğlum, seni yine sünnete götüreceğim. Daha Pumpkin'le Melon askere götüreceğim ben ya Allah.
Ya öf ya baba öf. Uzaylılar gelse de kaçırsa beni.
Oğlum böyle şeyler deme valla.
Ya yeter yeter. Sünnete gitmek istemiyorum. En son hatırlamıyorum şimdi olduğunu. Sünnetten zar zor kaçtım.
Valla valla Melon abiden çaldım. Çaldım alev makinesi senin üzerinde denerim ha. Sünnete gideceksin.
Hayır ya gitmeyeceğim. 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 Gitmeyeceğim.
İyi gel buraya. Sünnete götürüyorum seni. Gel buraya.
Ay kaç. Babam geliyor. Kaç. Ay kaç. Ha. Yetişemiyorum. Hayır. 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 Hayır babam beni yakalayacak. Ah düştüm. Ya benim sesim niye değişti? <laughs>
Ya gitmek istemiyorum
işte ya. Oo.
Oğlum senin sesin değişiyor. Hastaneye gitmek lazım. Alıyorum seni. Hastaneye götüreceğim. Zaten en son rüya gördüğümde sen kaçırılıyordun. Gel şuraya dedim.
Tutunmayı başardım. Gelmeyeceğim.
Oğlum ikiye kopacaksın. Gelmelisin. Oğlum bacağın kırıldı. Gelmelisin. Acil gelmelisin.
Lan. Baba ne yaptın işte ya? Vücudumu kopardın. Ne yaptın işte ya baba? Vücudumu niye kopardın?
Ee, şey bu, bu. Bu değil ki. Lan bak. Bak gördün mü? Ne oldu?
Şimdi anneme söyleyeyim. Ya da baban gibi. Baba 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 baba. Ya da dedeme. Dede, dede, dede.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Sus. Deden gelecek şimdi. Dede gelme protokolü başlatılıyor. Düdüt. Kimse benim torunuma bir şey yapamaz. Torunum! Torunuma ne oldu? Lan benim bıyığım nerede? Sakalım nerede? Bu seferlik nere, neresi kullanamadı arabayı. Ben kullanayım dedim. Gel lan buraya diye oğlumu öldürdün lan.
Dede, bu abi, bu adam beni öldürdü.
Oğlumu diye öldürdün. Lan ben onun babası değil miyim? Öldürmek benim de. Gel lan buraya. Gel buraya. Tut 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 tut. Torunumu ezeceğim sır. Gel buraya. Torunumu ezmek nasıl bir şeymiş. Oh! Takıldı araba. Gördün mü torunumu? Gel buraya. Torunumu hemen hastaneye götürmeliyim la. Ben gider. Oğlum. Oğlum. Oğlum orada. Oğlum iyi misin? Beni görüyor musun?
Yes, babam da yok. Babam da yok şimdi.
Oğlum. Memati. Ha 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 ha.
Oğlum beni görüyor musun?
Ta.
Ben niye böyleyim ya? Lan doğru ya, ben en son ölmüştüm. Bedenim nerede benim?
Ee.
Lan bu benim bedenim değil mi? İçine girmeliyim. Gir, gir. Gir içine hadi. Gir, gir. Aa, gir hadi. Aa, girilemiyor, giremiyorum. Hayır, bir güç beni çarpıyor. Böyle kalayım abi. Daha iyi ya. Oğlum hiç kimse oğlumu kurtarmayacak mı? <laughs> Ben sünnetçi doktor ve ben ruhlarla konuşabilecek bir alet tasarlamıştım.
Ay. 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 Ay ay ay. Yeah, yerime geldim. Kendime geldim.
Ben böyle mi kalacağım?
Babam nerede? Lan babam ölmüş. Oh, artık Roblox oynayabileceğim.
Çocuğum. Haberin var mı senin baban öldü?
Acil klinik haritaya bakmam lazım.
Dur lan, bende ruhlarla konuşabilecek bir alet vardı. Allahu Ekber, alet uçtu. Aa, bu ne lan? Bu bir cisim. Pıs. Lan alet havada. Alet havada. Bu ne? Eyvah, babasının ruhu burada olmalı. Gel buraya. Al Pumpkin. Al şunu. Pumpkin al. Aa, lan ben gidiyorum. Hayır. Neyse. Like atmayı unutmayın. Part ikide bunu deneyeceğiz.